Bildiğin şey verdim. Neyse küfürümü saymayalım. Aras. Aras. Kışkırtma. Sen de öğren ama sana kışkırtma olduğunu bil. Ama nereye saklasam onu bilmeyeceksin. Hangisi sakayı yapsam onu bilmeyeceksin.
Ege, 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 Ege. Bilgisayarı bırakmış oynayalım. Onun videosunu çekelim.
Aa, bu salağın bilgisayarı nasıl hasta?
Şifresi kaçtı ya, unuttum.
Ne? 1 1 3 3 5 5 Faruk.
Faruk.
O kadar. Ver ben yapayım.
1 1 3 3 5 5. Arkadaşlar videoyu durduralım.
Arkadaşlar çekebilir Aras. Ben de orada. Şifreyi Aras videoyu durdur. Şifre var. Hoş geldin diyor girecek.
El meme I E E G G. Eli memeli.
Tamam sen hapse gireceksin.
Neden?
Bir tane girmiş ya. Ben ondan küfür etmiyorum videolarımda.
He. Tamam bir saniye.
Bunun oyunları var mı?
Küfrümü saymıyorsunuz tamam mı?
Ben orada yetişim.
Küfrümü saymayın ne olur.
Oyun video. Aras nasıl giriyorsun? Oyunlar yazması diyor mu?
Zula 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 oyna.
Ya bulayı nereden bulayım ben?
Vardı orada Zula, görmedin mi kör?
Gördüm. Ama girmek istemiyorum. Ya buradan internetteki oyunlar nasıl, hangi, ne yazdığını sıkıyor söyle bana.
Ben yazarım. İnternet oyunlar yaz çıkar. Anneanne video çekiyoruz olmaz. 40 41 42.
Oyunlar dedim, enter'a bas. Tek çocuk oyun oyunu tek çocuk. Evet.
Allah seni kahretsin.
Ana bunlardan da oynayalım ne olacak?
Ding dong.
Aa Keloğlan lan.
<laughs> Keloğlan oynamayalım da şey var mı?
Var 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 var.
Sürpriz kutusu da ben kamerayı bırakıp gidiyorum.
Ben burayı bırakıp gidemeyecektim hayır.
Yeter bu böyle.
Alma say. Video yazıyor. Video. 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 Ana sayfa.
Canlı TV, Canlı TV.
Ana sayfaya girdim. Ah. Girdim.
Nasrettin.
Bu video oyun değil.
Hemen izle.
Nasıl
Ben kolona sordum.
Bu sürpriz kutusu.
Ben kolum.
Bu kim lan? Bu ne?
Var.
Aa, sağdan bu oyun oyunu var. Bak bu şarkı. Şarkısı bu. Dijital sayıyor. Ben yeni filmi sıkacak. Kral Tayfun'u sıkıyor ya. Göbek. Dur annene söyleyelim şey olan. Yeni film çekiyor.
Arkadaşlar video burada bitmiştir.
YouTube'a.